Merhabalar. 77 kitabına devam. Randevu. Valla bir şeyler okumak size benim de hoşuma gidiyor. Her işi gücü bıraktım, oturdum size kitap okuyorum. Keyifli olsun. Randevu. Adva'nın banka hesabında binbir zorlukla, binbir çabayla, alın teriyle, gözyaşıyla biriktirdiği X TL vardır. Adva bu parayla alabileceği yüzüne bakılır, akmaz, kokmaz, çalıştığı ofise yakın 2+1 sade bir evi umutsuzca aramaktadır. Bu sırada aynı bölgede oturan <clears throat> ev sahibi Bay Ö, sade, temiz ve 2+1 evine 2x yani Adva'nın biriktirdiğinin 2 katı bedelle acil bir alıcı aramaktaysa da güney sahillerinde bulduğu ve emekliliğinde üzerine ev yaptırıp yerleşme hayali kurduğu bir arsayı geç kalmadan satın alabilmek için evini X bedelle dahi derhal satmaya hazırdır. Engelliler Okulu'nda öğretmen olan Bay Ö, yıllarını engelli çocukları yaşama kazandırmaya, onları geçerli bir meslek sahibi yapmaya adamış idealist bir eğitimcidir. Adva, o gün saat 13'te emlakçı Bay E ile yapacağı görüşmeye hazırlanmaktadır. Aynı gün Bay Ö, lise arkadaşı olan emlakçı Bay E'yi saat 14.30'da emlak ofisinde yarım saat kadar ziyaret edip bir acı kahvesini içecektir. Adva o günün sabahına keskin bir diş ağrısıyla uyanır. Hemen 20 yıllık vazgeçilmez diş hekimini arar. Diş hekiminin o günkü randevuları tamamen doludur. Adva ne yapması gerektiğini düşünürken diş hekiminin asistanı 5 dakika sonra Adva'ya cep telefonundan ulaşır ve saat 13'te gelmesi gereken hastanın ayak bileğini incittiği için randevusunu iptal ettiğini ve Adva'yı saat 13'te muayenehanede beklediklerini söyler. Oysa Adva'nın aynı saatte emlakçı Bay E ile randevusu vardır. Bunun üzerine Adva hemen emlakçıyı arayarak randevusunu saat 15'e aldırır. O esnada lise arkadaşı Bay E'yi kahve içip sohbet etmek üzere saat 14.30'da kısa süreyle ziyaret edecek olan Bay Ö arabasıyla evden çıkmış, benzin ışığının yandığını fark ettiğinden emlak ofisinin hemen yakınlarındaki bir benzin istasyonuna uğramıştır. Pompacı benzinini doldurmuş, Bay Ö kasaya doğru ilerlemektedir. Elini ceketinin iç cebine atar, cüzdanının olması gereken yerde olmadığını panik içinde fark eder. Araca benzin konmuştur ama Bay Ö'nün cebinde metelik yoktur.
Tam o anda aynı yoldan geçerken kan şekeri düşen ve çikolata almak üzere benzin istasyonuna giren Engelliler Okulu Müdürü Bay M, meslektaşı Bay Ö'yü kasanın önünde elleri başının üstünde çaresizce etrafına bakınırken görür. Yanına gider, "Hocam merhaba, bir sorun mu var?" diye sorar. Bay M'yi en çaresiz anında karşısında gören Bay Ö, sevinç, biraz da telaşla içine düştüğü durumu anlatınca Bay M kendi kredi kartıyla hemen benzin bedelini öder. Bay Ö teşekkür ederek hemen oradan ayrılır ama bu olay ona 30 dakika kaybettirmiştir. Yine de emlakçı arkadaşını çok kısa da olsa görmek ister ve ofise gider. Saat 14.30 yerine yarım saat gecikmeyle saat 15'te ofise girer. Aynı anda randevusunu saat 15'e ertelemiş olan Adva da ofise gelir. Emlakçı Bay E her ikisini de kapıda karşılar ve birbirlerini tanıştırır. Bay Ö, Adva'ya ziyaretinin çok kısa olacağını, birazdan kalkacağını, emlak görüşmesini engellemek istemediğini söyler. Adva ise sorun olmadığını, bekleyebileceğini söyleyerek yanıt verir. Üçü birlikte oturdukları sırada emlakçı Bay E'nin telefonu çalar. Telefonun diğer ucundaki kişi emlak ofisini isim benzerliği dolayısıyla yanlışlıkla aramıştır. Bay E, telefondaki şahsı yanlış numarayı aradığını ikna edinceye kadar aradan 5 dakika geçer. Bu ikna mücadelesi sırasında Adva ve Bay Ö kendi aralarında sohbete başlarlar. Ev konusu açılır. Adva'nın aradığı evin tüm özellikleri Bay Ö'nün bir an önce satmak istediği eve uymaktadır. Bay Ö, Adva'nın umutsuzca arayışından çok etkilenir. X bedelle evi Adva'ya satmayı önerir. Adva duyduklarına inanamaz ve hemen anlaşıp el sıkışırlar. Emlakçı Bay E'nin şaşkın şaşkın bakışları arasında ev Adva'ya, arsa da Bay Ö'ye kısmet olur. Kısmet. Anadolu'nun geçmişten bugüne uzanan bilgeliğinin vazifeli temsilcileri, bazı büyük evrensel yasaları daima folklorik hikayeler, meseller ve atasözleri içerisine gizleyerek halka aktarmışlardır. Bunlardan bir tanesi de başka dillerde tam karşılığı olmayan kısmet sözcüğüdür. Nedir kısmet? Bir işin kısmet olması ya da olmamasının ardındaki mekanizma nedir?
Bir kişinin dünyadaki yaşamının başlangıcından itibaren veya hayatının belli bir dilimi içerisinde yaşam planının ana maketine uygun şekilde ve gerçek tekamül ihtiyaçları doğrultusunda ilerlediği takdirde bu planının işleyişini kolaylaştırılması amacıyla mutlaka bir liyakatle bağlantılı olmak üzere sebep-sonuç ilişkileri zincirinin belirli bir halkasının yüksek bir rehberlik sisteminin tesirleriyle hızlandırılarak ihtiyacını giderecek olan bir durumla eş zamanlılık yoluyla karşılaştırılmasına kısmet denir. Bu noktayı yüksek bir himaye ve rehberlik mekanizmasının doğru adımları atan bir varlığın maddi imkanlarını onun planına ve programına uygun düşen bir ruhsal ya da maddi imkanla kesiştirdiği bir koordinat gibi düşünebilirsiniz. Burada o organizatör plan, o kesişmenin sağlanması için zaman enerjisinin yoğunlaştırılıp daraltılması gibi bazı kozmik yasaları kullanmak suretiyle bu buluşmayı gerçekleştirir. Bunu dışarıdan gözlemleyenler de kısmet oldu derler. Bunun tam aksi de söz konusudur. Ve kişinin gerçek tekamül ihtiyaçlarına uygun olmayan bir kazanıma, bir duruma, bir girişime dair olası bir eş zamanlılık yine tesirler mekanizmasıyla ve zaman enerjisinin ayarlanmasıyla bozulur. O kesişme bir türlü meydana gelmez. Burada da yine rehberlik mekanizmasının görünmeyen yüksek himayesi vardır. Ancak bireylerin nefsaniyeti çok arzu ettikleri o şeyin elde edilememesinden dolayı şuursuzca reaksiyon gösterir. Dışarıdan gözlemleyenler de kısmet olmadı tabirini kullanırlar. Kısmet odur ki bir tanesinin sebepsizce dişi ağrır. Biri cüzdanını evde unutur. Bir diğeri durup dururken nazik bileğini incitir. Bir şaşkının yanlış telefonu arayacağı tutar. Bilmezler ki orada yüce bir aklın dokunuşları vardır. Bilmezler ki randevuları yukarısı ayarlar.
Evet, hepimizin hayatında olmadı mı? Kısmetler, kısmet olmadılar. Yani sadece bizim elimizde de değilmiş demek ki bunlar. Hayatımızın bazı noktalarında bazı karşılaşmaların olması için ya da olmaması için yüce planın, yüce yaradanın, ilahi sistemin müdahalesi söz konusu demek ki. İşte orada kısmet, orada kısmet olmadı diyoruz. Kısmet oldu diyoruz ya da kısmet olmadı diyoruz. Elif Yersel sevgiler.